İyi akşamlar arkadaşlar. 2 Eylül 2020 Çarşamba Elazığ altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayakta 6 numara Farafern, 1 numara Alsima, 4 numara Akınşah ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 7 numara Kuavi, 5 numara Aral Bey, 2 numara Gümbür Gümbür, 11 numara Red Rebel, 8 numara Balyacı Salih'i ilave edebilirler. Yani sıralamam 6, 1, 4, 7, 5, 2, 11, 8 şeklindedir. İkinci ayakta 1 numara Ulupamir, 2 numara Barbaros Bey. Bu iki at yeterli. Yani ikinci ayak 1-2'dir. Üçüncü ayakta 5 numara Göncü Bey, 8 numara Orange Blossom, 9 numara İstanbul House, 2 numara Demdem. Bu 4 at yeterli. Yani 5, 8, 9, 2 şeklindedir. Dördüncü ayakta 8 numara Tombik Deniz, 2 numara Selebörn, 3 numara Giant Fist ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4 numara Gülsenur, 7 numara Tarsus İncisi, 5 numara Power of Adana'yı ilave edebilirler. Yani sıralamam 8, 2, 3, 4, 7, 5 şeklindedir. 5. ayakta 6 numara Kantos Baba, 1 numara Godfather. Bu iki at yeterli. 5. ayakta 6-1. Son ayak 8 numara Asil Gürnur. Ekonomik oynayanlar 8 numarayı tek bırakabilir Asil Gürnur'u. Daha da geniş oynayanlar 3 numara Himala, 14 numara Yağmur Kızı'nı ilave edebilirler. Yani son ayakta ya 8 tek ya da 8, 3, 14 şeklindedir. Elazığ tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.